Özel üniversiteler %250, %300'e varan zamlarla ilan etti, kayıt başladı. Yatay kayıt yapılamayacak döneme girildiği için ya öğrenci okulu bırakacak ya evinde neyi varsa satıp kayıt yaptıracak. Vakıf üniversiteleri ticarethane değil. Kaldı ki ticarethanelerde bile bu denli artışlar yok. TÜİK enflasyon rakamlarının da aşan bir sürece girdiğimizi görüyoruz. Üniversite sahipleri, mütevelli heyetler şöyle açıklama yapıyor. Dünyada kriz var, savaş var. Savaşın olduğu ülkede enflasyon %17, %18. Bizim ülkemizde enflasyon TÜİK'e göre %80 ama %250, %300 artış var. Vakıf üniversiteleri ticarethane olmadıklarını bir kez daha hatırlamalılar. Cumhurbaşkanlığına ve Milli Eğitim Bakanlığı'na hem CİMER üzerinden hem Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerinden soru önergesi verdim. Bu işin öğrenciler için, öğrenci velileri için takipçisi olacağımı bir kez daha bildiriyorum.